Senin için hazırladım.
Selam arkadaşlar. Selin'in Orhun ile çalışması devam edecek. Selin sanki Orhun evli değilmiş gibi davranacak. Selin'in Orhun'a olan samimi davranışları yüzünden Hira acı çekiyor. Hira Orhun'u çok kıskanacak. Hira Selin'in her hareketini dikkatlice izleyecek. Eda Hira'ya Orhun ile Selin'in eskiden sevgili olduğunu söylemişti. Bu sözler bir türlü Hira'nın aklından çıkmayacak. Hira, Orhun ile Selin'in gerçekten olup olmadığını çok merak edecek. Bu şüphe Hira'yı bir türlü uyutmayacak. Hira daha Eda cadısından kurtulmadı, şimdi yapışkan Selin ile uğraşacak. Orhun ile Selin bu sefer Demirhanlı şirketinde çalışacaklar. Hira, Selin ile Orhun'un eskiden sevgili oldukları düşündükçe huzursuz olacak. Nurşah, Hira'nın bu huzursuz halini fark edecek. Nurşah, Hira'nın Orhun'u merak ettiğini anlayacak. Nurşah, Hira ile beraber şirkete gidecek. Hira, Orhun ile Selin'in yan yana oturduğunu görecek. Kocaman bir odada Selin ile Orhun'un birbirine çok yakın oturmaları Hira'nın kıskançlığını arttıracak. Orhun ile Selin'in eskiden sevgili oldukları düşüncesi Hira'nın beynini kemirecek. Hira daha fazla dayanamayacak. Hira, Orhun'la Selin'in eskiden sevgili olup olmadıklarını soracak. Orhun, Selin ile beraber bir süre beraber olduklarını söyleyecek. Eda'nın sözlerinin doğru olduğunu öğrenen Hira'nın kıskançlık seviyesi yükselecek. Hira, kıskançlıktan bir üst seviyeye çıkacak. Hira bundan sonra Selin ile Orhun'u hiç yalnız bırakmak istemeyecek. Kenan sözünü tutacak, Meryem'i hiç yalnız bırakmayacak. Kenan'ın Meryem'e olan sevgisi sayesinde Meryem kısa bir süre sonra iyileşecek. Hira Orhun'a sahip çıksın, Orhun'u onu sevdiğini söylesin. Orhun'u Selin'e kaptırmasın. Orhun evli bir adam olduğunun farkına varsın. Selin ile aralarına mesafe koysun. Hira daha fazla üzülmesin. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.